Bugün sekiz milyar insanın bir ofiste dokuz ile beş çalışmasının asıl suçlusu on iki bin yıl önce toprağa ekilen ilk tohum olabilir mi? Avcı toplayıcı atalarımız günde ortalama üç ile beş saat aralığında çalışarak avlanıp ve meyve toplayarak ihtiyaçlarını karşılıyordu. Geri kalan zamanlarını sosyalleşmeye ve dinlenmeye ayırıyorlardı. Tarımı keşfetmesiyle insan güneşin doğuşundan batışına kadar tarlada çalışmaya mahkum oldu. Toprağı sürmek, sulamak ve yabani otları temizlemek insanın belini büktü. İnsanlık kolektif olarak büyüdü ama bireysel olarak köleleşti. Avcı toplayıcılar yüzlerce farklı bitki ve protein kaynağıyla beslenirken tarım insanı tek tipe mahkum etti. Buğday, pirinç veya mısır. Tek tip beslenme diş çürümelerini, vitamin eksikliklerini ve bodurluğu getirdi. Fosil kayıtları tarıma geçişle birlikte insan boyunun ortalama on ila on beş santimetre kısaldığını gösteriyor. Evcilleştirilen hayvanlarla iç içe yaşamak, çiçek, kızamık ve grip gibi ölümcül hastalıkların hayvanlardan insana geçmesine neden oldu. Avcı toplayıcı gruplarda her şey ortaktı ve taşınamaz mülk yoktu. Bu da doğal bir eşitlik sağlıyordu. Tarım, toprak ve stok kavramını yarattı. Biriktirilen tahıl çalınmaya müsait bir zenginlikti. Bu zenginliği korumak için ordular, surlar ve yönetici sınıflar doğdu. Sosyal sınıflaşma ve kadın erkek eşitsizliği tarım toplumunun bir yan ürünü olarak ortaya çıktı. Avcı toplayıcı o gün karnını doyurduysa mutluydu. Yarını düşünmesine gerek yoktu çünkü doğa hep oradaydı. Çiftçi her zaman ya yağmur yağmazsa ya çekirgeler gelirse diye endişelenmek zorundaydı. İnsan beyni ilk kez bu dönemde kronik stres ve gelecek kaygısıyla tanıştı. Peki ya siz olsanız günde dört saat çalışıp ormanda meyve toplayarak ama her an bir kaplan tarafından yenme riskiyle mi yaşamak isterdiniz? Yoksa bugünkü konforlu ama stresli şehir hayatını mı tercih edersiniz? Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen, iyi seyirler.